Biri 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 biri, biri bana el atsın. Alırsın biraz action, biraz faction.
Ama değilsin Michael Jackson.
Duvarları koy, atla üstlerine. Adamlara
Yine bana deli gibi geri geri geliver.
Adamlar aşağıda oh. Bal bal tam önünde. Biraz action.
Ama banana baby.
Senin götünü sikeyim. Ben sokarım içeri, getir. Abi getireyim bir sok Allah aşkına.
Kardeş kanıma bir sok.
Bu böyle bu böyle kalmaz. Bu böyle kalmaz. Bunu bir sokmak lazım.
Sok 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 tamam kafi kafi.
Merhaba. Anam. Hayır. İmdat. Ya.
G W yumuşak G W yumuşak G W yumuşak G W yumuşak G W yumuşak.
Bir lira mı? Bir tane daha mı? Onu da ver. İki etti. Üç. Dört. Yüz bit mi? Beş lira.
Vallahi kazanıyor bu yancılara.
Nasıl takıyordum ya?
Mesai gene mi bitti amına koyayım ya?
Arkadaşlar biliyorum çok soruyorsunuz. Ne zamandır gündemden düşmüyor. Ben de bunu çok düşünüyorum. Evet, doğru. Barıştık. Gel.
Only you can make all this world seem right.
Basıyorum.
Yumuşak G W yumuşak G W yumuşak G W.
Ya hayır yapmayacağım. O şakayı yapmayacağım.